Evet sevgili arkadaşlar, hepimizin son dönemlerde enerjisi düştü, kalplerimiz acıyla doldu. Her ne kadar biz oralarda olmasak bile olamadığımız için ayrıca acılandık. Biz sıcak yataklarımızda yatarken ayrıca üzüldük. Bir şeyler yapanlar elinden ne geldiyse yaptı. Tabii ki bundan sonraki asıl katkı olmamız gereken zaman asıl şimdi başlıyor. Buradan da yeri gelmişken hem ev sahiplerine sesleniyor olayım, hem fazla evi olanlara sesleniyor olayım. En büyük kolaylıkla oradaki afetzedelerin kolay barınması için ne yapabiliyorsak yapalım, kolay doymaları için ne yapabiliyorsak yapalım, yaralarını sarmak için ne yapabiliyorsak yapalım. Bugünkü konumuz frekansımızın çok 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 yükselmesi. Yani içimizde ne kadar korku varsa, ne kadar acı varsa, sevgi dışındaki tüm her türlü düşük titreşimli enerjiden arınıp frekansımızın yükselmesini tüm kalbimizle niyet ediyor olacağız. Şimdi gözlerimizi kapatalım lütfen. Sevgili Allah'ım, sevgili Yaradan'ım, sana teslim olduk, ruha teslim olduk. Tüm kalbimizle bunu dileyelim. Allah'ım, senin huzuruna geldik ve her zerremizi senin koşulsuz sevgine, nuruna, şifana açtık. Sevgili Allah'ım, bu çalışma boyunca benim burada bulunan arkadaşlarımın ve bu çalışmayı sonradan izleyerek yapacak olan arkadaşlarımın hepimizin etrafında korunaklı, kutsal, rahmani, güçlü, güvenli ve çözümcül bir alan oluştur lütfen Allah'ım. Ve yine benim buradaki arkadaşlarımın ve sonra izleyecek arkadaşlarımın her birinin etrafında kişisel, kutsal, korunaklı, güçlü, güvenli, destekleyici, çözümcül, rahmani alanlarımızı oluştur Allah'ım. Şimdi lütfen tüm dikkatimizi geçmişten, gelecekten, her yerden ve her şeyden çekelim.
Başkalarına koyduğumuz tüm referans noktalarımızı her yerden, her şeyden, herkesten geri alalım ve omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımıza tüm dikkatimizi, gücümüzü, enerjimizi toplayalım ve kendimizi oraya çapalayalım ve gücümüze, bedenimize, alanımıza sahip çıkalım ve anda bedenimizde mevcut olmaya niyet edelim. Anda ve bedenimde mevcut olmaya niyet ediyorum diyelim. Sevgili Allah'ım, tüm bariyerlerimizi magma tabakasına kadar indirdik. Her zerremizi senin güzelim şifana açtık. Bizleri yükselişe giden yoldaki tüm engel ve engellerin en derinindeki kaynağına götür lütfen. Götür ki orada benim, burada bulunan arkadaşlarımın ve sonra bu çalışmayı yapacak olan herkesin bir insan olarak frekansımız ne derece yükselebiliyorsa o derece yükselmesini sağla. Frekansımızın en yüksek hale çıkarılıp içimizden, dışımızdan, bedenlerimizden, alanımızdan, sevgi dışındaki tüm düşük titreşimli enerjileri arındır ve bizlerin frekansını çok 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 yükselt Allah'ım. Bunları ilk yaratıldıkları andan şu ana kadar zaman uzay sürekliliklerinde geriye ve ileriye doğru lütfen çözümle ve şifalandır Allah'ım. Allah'ım sana şirk koşmadan bu çalışmamızda bizlere meleklerini, rehberlerini, üstadlarını, yükselmiş ruhlarını, peygamberlerini, evliyalarını, velilerini, ermiş, derviş, aziz, azize, bildiğimiz, bilmediğimiz, yüce, senin uygun gördüğün Rahmani yüce ruh ve varlıkları ve sonra izleyecek arkadaşlarımız dahil burada bulunan hepimizin yüksek benliklerimizi, beden devalarımızı, onların yüksek benliklerini, takım arkadaşlarımızı, onların yüksek benliklerini, beden devalarımızın yüksek benliklerini, gelecekte üstad olmuş olacak olan benlik ve yüksek benliklerimizi lütfen bizlere vesile ve vasıta kıl ki onlar zaman uzay sürekliliklerinde Tüm realitelerde, tüm enerjetik alanlarla çalışarak geriye ve ileriye doğru bizim frekansımızın en yüksek hale gelmesini engelleyen her şeyi şifalandırmamıza vesile ve vasıta olsunlar. Şifa sendendir, biliriz Allah'ım. Sevgili Allah'ım, bizleri özümüze dönüştür. Özümüzden kendimize, sevdiklerimize, kainata. Barış, sevgi, bolluk, bereket, neşe, saygı, keyif, ihtişam, kolaylık ve iyilikler aksın Allah'ım. Işığımız bizden her yana yayılsın lütfen. Ve bu çalışma burada bulunan hepimizin, ben de dahil ve sonra izleyecek arkadaşlarımın, her birimizin ruhsal ve evrimsel tekamüllerimiz için hangi derecede şifayı bizlere uygun görüyorsan her birimize o derece şifa aksın, değişim, dönüşüm ve güzellikler aksın. Bizlerin değil, senin iradenle olsun Allah'ım. Sana teslim olduk, ruha teslim olduk, sana teslim olduk, ruha teslim olduk ve biz çekildik aradan. Ak bizlere ve niyetimize yaradan. Derin bir nefes. Üç tık yapıyoruz. Teslimiyetimiz bakalım. Evet, üç tık. Bu konuya bakmaya iznimiz var mı? Evet, üç tık. Anahtar dosyalardan başlayabilir miyiz? Evet, üç tık. Ben de kameramı kapatıyorum. Çok sakin bir çalışma yapıyoruz. Bakalım ilk bilgimiz ne? Melekler dosyamız çıktı ilk olarak. Melekler biliyorsunuz rahmani, nurani varlıklardır ve bizim irademize karışmazlar. Ancak biz Yaradan'dan onları vesile ve vasıta kılmasını dilersek bize yardım ederler. Tıklayalım. Tabii ki Yaradan'ın izniyle davranırlar. Şamuel hayranlık meleği. Artık hayretimizi arttıracağız herhalde. Tıklayalım.
Gözlerimizi kapatalım. Sevgili Allah'ım, bizlere hayranlık meleği Şamuel'i lütfen vesile ve vasıta kıl ve frekansımızın yükselmesiyle ilgili en uygun ne olması gerekiyorsa her birimiz için bunu sağla Allah'ım. Sevgili Baş Melek Şamuel, çok teşekkürler, çok teşekkürler, çok teşekkürler. Şimdi olması gereken hayranlık, frekansımızın yükselmesi de hayranlık uyandıracaktır tabii ki. Burada ne yapılması gerekiyorsa bizlere vesile vasıta olarak gerçekleştirsin. Evet, olmuş. Üç tık yapalım. Bakalım başka ne dosyamız var? Başka dosyamız var mı? Taviz dosyası arkadaşlar. Taviz veriyormuşuz. Zaten kolektif bilinçte de taviz çok olduğunda tam gücümüze sahip olamayız. Bu bulunduğumuz yerlerle ilgili olabilir. Taviz dosyasına tıklayalım. Bakalım birinci çeyrek. Kişi bir içsel karışıklık içinde kaybolmuş. Her birimiz bir içsel karışıklık, duygu yumağı içinde kaybolmuşuz. Tıkladık, değişsin, dönüşsün, şifalansın. İçsel karışıklık dosyasına bizi gönderiyor. Bakalım. İçsel karışıklık genelde bilinçaltındaki duygulardan, korkulardan, hayal kırıklığından kaynaklanan bir şeydir. Dosyaya tıklayalım. Ben yeterince iyi değilim diye düşünüyormuşuz. Yani tabii ki yeterince iyi olmayınca frekansımızın da yüksek olmamasını hoş karşılayabiliriz. Zaten öyle olması gerekir diye düşünebiliriz. Değişsin, dönüşsün, şifalansın diyoruz. Bakalım başka dosyamız var mı? Başka anahtar dosyamız var mı? Oh, kaynağı götürdü bizi. Hayır dedi. Başka anahtar dosyanız yok dedi. Demek ki içimizin karışıklığı düzelince frekansımız yükselecekmiş. Kaynağa bakıyorum şimdi nedir diye.
Doğum travması arkadaşlar, tıklayalım. Yani hepimiz belli bir enerji düzeyinde doğarız doğduğumuzda. Belli bir yaşam enerjisiyle doğarız. Ve anne rahminde ve doğum sırasında yaşanan her şeyin izlerini taşırız. Bakalım. Doğum sırasındaki ilaçlar ya da acı bizim içsel berraklığımızı çarpıtmamıza sebep olmuş. Yani ya annemize çok ilaçlar vermişler doğum sırasında ya da annemiz çok acı çekmiş, zor bir doğum gerçekleştirmiş. Bu da bizi frekansımızın yüksek olmasını etkiliyordur. Muhtemelen o zor doğum sırasında annemiz o kadar acı çektiği için onun acılarını sahiplenmiş olabiliriz. Yaşam enerjimiz daha düşük düzeyde doğmuş olabiliriz. Tıkladık. Bakalım bu nelerin yaşanmasına sebep olmuş. Bu o acı, yani anneden aldığımız acı, doğum sırasındaki programlama, işkence, fiziksel ya da duygusal ezilme, baskı görmeye neden olmuş. Muhtemelen bu annemizin duygularıydı. Biz de bundan etkilenmiş olabiliriz. Tıkladık, değişsin, dönüşsün, şifalansın. Başka var mı? 1, 2, 3. Yine işkence, fiziksel ya da duygusal ezilme, baskı görme. Muhtemelen annemiz duygusal olarak eşi, kayınvalidesi birileri tarafından işkence boyutunda fiziksel ya da duygusal ezilmiş ve baskı görmüş. Tekrar tıkladık. Bakalım başka olgu var mı? Evet, bir. Tanrı inancını reddetmek, Tanrı inancından vazgeçmek yaşanmış olgu olarak. Muhtemelen bu annemizden başlayarak, çünkü doğumdaki aldığımız duygulardan bahsediyor. Bu hem annemizin hem bizim aldığımız duygular olabilir. Üç tık yaptık. Değişsin, dönüşsün, şifalansın. Başka olgumuz var mı? Evet. Hayır. Ruh tepkisine geçiyoruz. Tıklayalım.
Travma yarasını içsel olarak çok derine sakladı. Tabii ki doğal olarak, yani bugünkü halimiz buymuş. Doğal olarak annemizin acısını kendimiz sandıysak bu bilinçli bir acı değil, artık bilimsel olarak kabul edildi. Ve doğal olarak o yaramızın bile farkında olmamış olabiliriz. Şimdi arınmalara doğru gidiyoruz. Tıklayalım. Bakalım. Bu. Danışanla kaynak arasında bağ imgele. Danışan baş melek Mikail'in yardımıyla bağı kessin diye bir madde. Ben bunu şöyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi kaynak doğum sırasındaki durum ya, o durumla tüm negatif bizim frekansımızı düşüren negatif bağları tamamen baş melek Mikail yardımıyla kesip o güçlü bağları da pozitif bağları da güçlendirmesini dileyeceğiz. Kapatalım gözlerimizi. Allah'ım baş melek Mikail'i bizlere vasıta kılarak bugünkü frekansımızın yüksekliğini engelleyen o doğum sırasında yaşanan acı ve benzeri kendimize ait sandığımız durumlarla tamamen bağımızı lütfen kes. Lütfen bağımızı kes. Oradan annemizden, atalarımızdan, mitokondrimizden bize gelen sevgi dışındaki her türlü bağı kes, negatif bağları kes. Pozitif bağlar tamamen güçlensin, çoğalsın, iyileştirilsin. Her iki tarafta da iyileştirilsin. Evet, bitti. Yaşam enerjimizi düşüren o negatif bölümü kaldırdık. Wow, başka arınma vermedi ve çözülüm olmuş dedi. Bakalım. Tıklayalım çözülüm olmuşa. İşleme süresi var mı? Evet. Gün var mı? Bir gün, iki gün, üç gün.
6 gün verdi. Tıklayalım. Hafta falan var mı soracağım. Evet. 2 hafta 6 gün, yani neredeyse 3 hafta bu duyguları sindirmemiz, çözmemiz. Devam seansı var mı? Devam seansı verdi. Yani 3 hafta sonra bunu not alabiliriz bir yere. Not alıyorum. Çünkü bu çok önemli bir konu. Evet, ev ödevi var mı bakıyoruz. Tıklayalım ev ödevine. Ev ödevi var mı? Evet var. 1, 2, 1. Diz çöküp şükranla Yaradan'a teslim olacağız ve secdeye kapanma haline izin vereceğiz. Bunu şu anda imgeleyerek yapabiliriz. Bu 3 hafta boyunca gerçek anlamda da yapmamız yerinde olur. Kapatalım gözleri, imgeleyelim. Yaradan'ın önünde diz çöküyoruz. Tamamen her zerremizle Yaradan'ımıza teslim oluyoruz. Tam teslimiyetteyiz Allah'ım. Tam teslimiyetteyiz Allah'ım. Ve şükranla başımızı secdeye kapattığımızı düşünelim. Ve şükürler olsun diyerek gözlerimizi açalım. Üç tık. Şimdi kutsamalara geldik. Bakalım nasıl bir kutsama verecek. Kutsama var mı? Evet var. 1, 2, 3. Duyguları ya da bilgiyi kendimize saklamadan diğerlerine açılabilecekmişiz. Zaten duyguları bastırmak da frekansı düşüren bir şey. Armağanımız buymuş. Artık daha cesur olacakmışız. Başka var mı? Evet. Üstatlık ve kişinin amacı misyonuna yönelik sezgisinin yerine gelmesi. Yani artık hayat amacımızın ne olduğuna dair, misyonumuzun ne olduğuna dair sezgimiz yerine gelecekmiş. Sevgiyle aldık, kabul ettik deyip tıkladık. Bakalım şimdi başka var mı?
Hayır, bu kadar kutsama. Şimdi bitirişe geçelim arkadaşlar. Gözlerimiz kapalı. Allah'ım, biliriz ki her arındırmayı gerçekleştiren şükürdür, teşekkürdür. Bu çalışmayı bizlere yapmayı nasip ettiğin için ve birbirimize vesile ve vasıta kılıp bizleri bir araya getirdiğin için sana sonsuz teşekkür ederiz. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Derin bir nefesle şükrü her zerremize gönderelim. Şimdi taç çakralarımızın açıldığını imgeleyelim. Onun biraz yukarısında havada asılı duran ruh yıldızı çakramızdan Yaradanımızın koşulsuz sevgisinin, nurunun, lütfunun, güzelliğinin, çözümlerinin, ışığının ruh yıldızı çakramızdan geçerek açılmış olan taç çakramızdan içeri girip tüm bedenimizi doldurmasını, tüm DNA'larımızı, RNA'larımızı, hücrelerimizi, moleküllerimizi, çakralarımızı doldurarak her birini en iyi, en yüce şekilde şifalandırmasını, nurlandırmasını, içimizden dışımıza taşarak tüm bedenlerimizi, her zerremizi doldurup bizi sarıp sarmalamasını ve geriye ve ileriye doğru bizleri şifalandırmasını, aynı zamanda tüm çakralarımızı omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımıza en doğru, en şifalı, en dengeli şekilde hizalayıp doğru yerlerine nazikçe sabitlemesini ve böylelikle her birimizi merkezlemesini diliyoruz. Merkezimizde olmayı sevgiyle alıp kabul ediyoruz ve Yaradan'ın bizlere vesile kıldığı tüm yüce Rahmani kişilere, benlik ve yüksek benliklerimize, takım arkadaşlarımıza ve tüm burada bizlere vesile ve vasıta kıldığın her şeye tüm kalbimizle teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ve o özümüze dönüştürülmeye niyet ediyoruz, sevgiyle alıp kabul ediyoruz. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımız açılsın. Tüm referans noktalarımız, tüm meridyenlerimiz, tüm elektriksel, manyetiksel alanlarımız ve ızgaralarımız yeniden bu şifayla güncellensin. Tüm sistemlerimiz, sistemlerimizin tüm bileşenleri, tüm düzeyleri yeniden şifalanıp güncellensin, kalibre edilsin, stabilize edilsin ve bizi bu şifanla bütünleştir Allah'ım. Ve bu güzelim şifa her birimizi gökkuşağı ışığı tabakalarına sarıp sarmalasın. Her birimiz tarafından sonra izleyecek arkadaşlarımız da dahil ruhsal ve evrimsel tekamülümüz düzeyinde özüm sensin. Sadece senin izninle, senin izin verdiğin kadar olsun Allah'ım. Bizlerin değil, senin iradenle olsun. Bizlerin değil, senin iradenle olsun. Bizlerin değil, senin iradenle olsun. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Işığımız, güzelliğimiz her yana yayılsın. Biz çekildik aradan, ak her birimize yaradan ve frekansımızı en yüksek hale getir. Sevgi dışındaki tüm düşük titreşimli her şeyi bizlerden, bedenlerimizden, alanımızdan, sevdiklerimizden tamamen arındır Allah'ım. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Üç tık. Evet, şifalar olsun. Kısaydı ama etkiliydi, değil mi?